Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan selamünaleyküm. Uzun zamandır görüşemedik, farkındayım. Öncelikle beni ilk defa izleyenler için çok kısa kendimi tanıtacağım. 29 yaşındayım. 3 yıldır Melbourne'da yaşıyorum. Avustralya'nın Melbourne şehrinde. 2 tane dil okulu programı ve 2 tane sertifika programı yaptım. Bir tanesi hala devam ediyor. Aşçılık okuyorum. 94 hafta sürecek. Seneye okul biter sanırım. Oturuma kadar bu süreç devam edecek. Daha detaylı bilgi için bir video yapmıştım. Dil okullarıyla ilgili bir video yapmıştım. O videoyu izleyebilirsiniz. Bugün diğer videolardan daha farklı olarak sadece bir aktivite videosu olacak bu. Bugün arkadaşlarla kiraz toplama yerine geldik. Yaklaşık Melbourne'a 1,5 saat uzaklıkta bir yer. Bayağı bir güzel, bayağı bir temiz yapmışlar burayı. Üstünü, ağaçların üstünü falan kapatmışlar. Size şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz, bilmiyorum tam net görünüyor ama ince bir tel örgü gibi bir şey var. Bu kuşların ya da dolu yağdığı zaman ağaçları koruyor. Şöyle kirazları göstereyim size. Çok taze görünüyorlar. Şöyle birkaç tane yaptım ben. İşte velhasıl buraya girerken 15 dolar ödedik kişi başı. 15 dolar ödedik. İstediğimiz kadar yiyebiliriz. Götürmek istersek de kasada çıkar, kasaya giderken bunu tartacaklar. Ona göre kilosunu 15 dolardan hesaplayıp götüreceğiz. Çok taze görünüyorlar. Tadları da çok güzel. Ben alacağım biraz. Size bir etrafı göstereyim. Sonra yine görüşürüz.
Çık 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 çık.
Kendimi de çek. I am the cameraman. This is Sandra.
This is Daniela.
<laughs> I will cut.
Do you want to say hello to Colombian friends?
Hello everyone.
Hola, ¿cómo están?
Hola.
Acá las colombianas de Bucaramanga. Hola, mano. <laughs>
De Bucaramanga.
Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Daniela y me quiero convertir en youtuber. Estoy aquí recogiendo, ¿cómo se llama eso en español? Cerezas. Un saludo a todos los de Bucaramanga. Hola, Manu. Aquí la Sandra también. <laughs> Chao.
Arkadaşlar, bütün mesele verdiğiniz parayı çıkarabilmek. Şimdi mesela 15 dolar para verdik. Kirazın da kilosu 15 dolar. O yüzden ben zaten 1 kilo yedim. Şimdi uzatmalara oynuyorum. Yani mantık aynı. O para çıkacak. Hatta üstüne parayı çıkartmadan kalmıyoruz. Petrol parasını da çıkarıyoruz. Bir saat yol geldik o kadar. Onu da 1 kilo daha yersem kârda olmuş oluyoruz yani. Hadi bakalım. Bu arada size arkadaşlarımla tanıştırayım. Şu arkadaşlar İspanyol, Kolombiyalılar. Say hello to my Turkish friends.
Hello, it's Daniela.
Hello.
Bu birazcık terelli. O yüzden onu maruz görün. Bu arkadaş da Papua Yeni Gineli. Adı Kenanisko. Ama İstanbul'da çok yaşamış. Türkçesi de bayağı iyi. Nerelisin kardeş?
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Türkiye'nin neresine gittin?
Türkiye çok güzel.
Sen gitmek Türkiye?
Ben seviyor döner kebap.
Döner kebap. Başka neyi seviyor?
Uy, yo soy más dulce para los bichos.
<laughs> Başka da bir şey sevmiyorum.
A mí todo me se me pone roja.
<laughs>
Arkadaş. Arkadaş Adanalı, sıkıntı yok.
Urfalı.
<laughs> Pardon, Urfalıymış. Yani bizden sıkıntı yok yani.
Geldik. Bizim günümüz böylelikle bitmiş oldu. Videonun da başında söylediğim gibi bu video aslında bilgi verici bir video olmayacak diğer videolar gibi. Sadece size aslında tatil günlerimizde neler yaptığımızı göstermeye çalıştım. Sadece eğlenmek amacıyla yapılmış bir video. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Biz keyif aldık. Açıkçası ben video çekerken keyif aldım. Eğer çekmemi istediğiniz herhangi bir video varsa herhangi bir konuyla ilgili olabilir. Bunu yoruma bırakabilirseniz mutlaka onunla ilgili bir video yapmaya çalışırım. Videoyu beğendiyseniz, keyif aldıysanız, farkındayım dışarı çıkamıyorsunuz, evdesiniz. Belki hani canınızın sıkıntısını geçirmiştir bir 5-10 dakikalığına. Keyif verdiyse size beğenmeyi unutmayın. Mutlaka beğen butonuna tıklayın. Eğer abone değilseniz kanala hala abone olabilirsiniz. Instagram'dan da ulaşabilirsiniz bana. Yine orada Avustralya'yla ilgili günlük storyler paylaşıyorum. Kapıların açılmasıyla ilgili. Oradan mesaj atabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.